Dünya turizminin en önemli fuarı olarak kabul edilen I T B Berlin Fuarı altı Mart'ta kapılarını kırk yedinci kez açtı. on Mart'a kadar Almanya'nın Berlin kentinde devam edecek olan fuardan Türk turizmcileri sevindirecek haberler geliyor. Marmaris'in tanıtımı için Güney Ege Turistik Otelciler ve İşletmeciler Birliği ile Marmaris Tanıtma Birliği'nin birlikte yer aldığı fuar, turizmcilerin yoğun temaslarına da ev sahipliği yapıyor. Bölgeye gelen Alman turist sayısını artırmak için tanıtım çalışmalarının etkili bir şekilde sürdürüldüğünü ifade eden Martap Koordinatörü Sedat Kirt, Marmaris ve çevresinin Alman turistlere daha yaygın bir şekilde tanıtılması için çalışmalarımızı Marmarisli turizmcilerle birlikte yürütüyoruz. Fuara bölge adına Güney Ege Turistik Otelciler ve İşletmeciler Birliği Başkanı Bülent Bülbüloğlu ve Marmaris Turizm Birliği ile Türkiye Seyahat Acenteleri Birliği Marmaris Bölgesel Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Özbozdağ ve çok sayıda otel ve acente temsilcileri katıldı. Marmaris ve çevresini tanıtan diğer tanıtım materyalleri ile birlikte ekoturizm için kırsal turizm rehberimizi bölgenin doğal ve şifalı bitkileri olan kekik, defne, lavanta ve adaçayı ile birlikte ziyaretçilerimize hediye ediyoruz. Fuarda yer alan ekoturizm kokteylinde de bu ürünlerle Marmaris yerini alacak dedi. Fuar sırasında turizmcilere sunulan raporun iki bin on üç turizm sezonu için olumlu sonuçlar ortaya koyduğuna dikkati çeken Kirt, genel ekonomik durgunluğa rağmen turizm sektöründe dünyada yüzde ikilik bir büyüme bekleniyor. Türkiye'yi her yıl ziyaret eden beş milyon Alman turist sayısının artması için yoğun çaba sürüyor. Bölgemiz için en sevindirici haberse özel bir havayolları şirketinin Almanya'daki altı noktadan Dalaman'a direkt uçuşa başlayacak olması. Bu direkt uçuşların bölgemize gelecek Alman turist sayısını artıracağını düşünüyoruz, dedi. Kirt, bu konunun Almanya'da kamuoyuna duyurulması için Martap olarak çeşitli toplantılar yapacaklarını bildirdi.